Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yüz bakımı yaptırırken paylaştığı özel bir video görüntünü, özel bir paylaşımını ve Emanet dizisinin setinden paylaştığı en güzel görüntüleri Halil İbrahim Ceyhan'la birlikte paylaştığı muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği muhteşem dizimizin muhteşem ekibinden özel paylaşımlar, güzel kareler izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.